Merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıf 10. ünite demokrasi konusuyla devam edeceğiz. Burada göreceğimiz bir önce gramatik yapıya bakacağız. Sonra da biraz kelime vocabulary listesi vereceğiz size. Oradan bakabileceksiniz. Should ve shouldn't kalıplarını inceleyeceğiz bu hafta. Biliyorsunuz ki should ve shouldn't kalıpları meli malı anlamında kullanılıyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Birine tavsiye vermek, öğüt vermek istiyorsak eğer biz İngilizce'de should kalıbını kullanırız. Peki nasıl kullanacağız? Onları da inceleyeceğiz hep beraber. Yapılması iyi olan durumları belirtmek için should kullanırken yapılması iyi olmayan durumları belirtmek için de shouldn't yapısını kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi cümleye kattığı anlam ise yapmalı veya yapmamalı anlamında oluyor. Örnek veriyorum, işte hastasın ve soğuk bir şeyler içmemen gerekiyor. O yüzden ben bir cümle kurduğumda işte bu soğuk suyu içmemelisin diye cümle kurmalıyım. Yani karşı tarafa bunu bir öğüt verecek şekilde anlatmalıyım, söylemeliyim. Bu anlamda İngilizce'de kullandığımız kalıp bizim should ve shouldn't'dır. Olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinin hepsinde should yapısı fiilin yalın hali şekliyle kullanılıyor. Yani should tabii ki olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinde bir takım değişiklikler yaşıyor. Fakat kullandığımız fiil yalın halde kullanılmaya devam ediyor. Birazcık onlara bakalım. Nasıl kullanacağım ben should, shouldn't ve işte soru kalıbında kullanırken. Şimdi öncelikle tüm öznelerde kullanımı aynıdır. Hiçbir şekilde I, we, you, they, he, she, it hiçbir şekilde formu değişmeyecektir. Olumlu cümleye bakarsak eğer de buradan inceleyelim. Nasıl olduğunu birazdan zaten özneleri de gördükçe anlayacaksınız. I should read English book. Diyorum ki İngilizce kitap okumalıyım. Yani burada should kalıbını olumlu cümlede kullandığım haliyle should'u hemen özneden sonra kullanıyorum. Peki should'dan sonra kullandığım, yani I should read, I should read mesela fiil olduğuna göre bu aslında fiilin birinci haliyle esasen yalın haliyle kullanılmaya devam ediyor arkadaşlar. Hemen bir ikinci örneğimize bakalım. He should go to the dentist. Doktora gitmelisin. İşte diyorum ki dişim çok ağrıyor. İşte arkadaşına tavsiye verirsin mesela. Dersin ki you should go to the dentist. Yani dişçiye gitmelisin o zaman dişin ağrıyorsa bir öğüt veririm ben ona. Hemen bakıyorum özneden sonra, öznem burada I, he, she, it, we, you, they hiç fark etmez. Arkasından should getirip hemen arkasından da fiilim getirmem gerekiyor. Tabii ki yine de fiilim yalın haliyle kullanılmaya devam edecek arkadaşlar. Burada zaten kalıplar üzerinden görebilirsiniz. Should'dan sonra read geldi mesela. Hemen ondan sonraki cümlemde should'dan sonra go kullanılıyor. Bir diğer cümlemi, son olumlu cümlemi de inceleyeyim.
You should take your umbrella. Dışarıda çok yağmur yağıyor örneğin ya da işte aynen dışarıda çok yağmur yağıyor. Ne yapmam gerekiyor mesela? İşte arkadaşıma diyeceğim ki dışarıda çok yağmur yağıyor. Şemsiyeni almalısın demek için yine aynı şekilde should kalıbını kullanmam gerekiyor. Ne yapıyorum yine ona çünkü öğüt veriyorum, tavsiyede bulunuyorum bir nevi de. O yüzden de yine should kalıbıyla cümlemi kurmam gerekiyor. You should take your umbrella, yani şemsiyeni almalısın, dışarıda çok yağmur var. Kullandığım kalıp yine aynı arkadaşlar. Olumlu cümle, hemen öznemden sonra should kullandım. Should'un arkasından yine fiilimi kullandım ve fiilim yine yalın haliyle kullanıldı. Olumlu cümlelerde durumumuz böyle. Yani hiçbir şekilde formu bozulmadığı için arkasından gelen tamamen fiilin yalın hali olarak kullanılmaya devam edecek. Peki, olumlu cümlelerde durum buyken olumsuz cümlelerde durumun ne olması gerektiğini hep beraber bakalım. Şimdi should kalıbını burada tabii ki bir noktasını değiştirerek kullanmam gerekiyor. Olumsuz yapacağım. Olumsuz yapabilmek için genel olarak bütün kalıplarda kullandığım gibi not kullanmam gerekiyor. O yüzden burada birazcık, çok az ama çok büyük bir farklılık yok. Sadece should not da yazıp olumsuzlaştırabilirim ya da kısaltılmış haliyle shouldn't yazıp da olumsuz yapabilirim arkadaşlar. Yani kelimenin tamamen kendisine bir not ekleyerek cümleye olumsuz bir melimalı anlamı katabiliyorum. Tabii ki melimalı anlamı yine burada öğüt verme anlamında olacak. İşte dışarı çıkmamalısın, yemek yememelisin, ödev yapmamalısın veyahut da işte televizyon izlememelisin gibi öğütler olacak burada da. Cümle yapısına tekrar bakalım. I shouldn't open windows. Diyor ki camları açmamalıyım diyor. Cümlenin yapısını, gramatik olarak yapısına bakarsak eğer yine öznem var. I öznesinden sonra shouldn't kullandım. Dediğim gibi sadece formuna bir not ekleyerek olumsuz yapıyorum. Yine olumlu cümlede olduğu gibi aynı şekilde kullanılmaya devam edecek arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir farklılık olmayacak. Yani I shouldn't open, yine verb 1 yani fiilimin yalın haliyle kullanmaya devam edeceğim. Ve cümleye ama shouldn't dediğim için olumsuz anlam katacağım. Tek fark bu olacak. I shouldn't open windows. Camları açmamalıyım. İşte because it's very cold. İşte çok soğuk vesaire denilebilir. Sonra bir diğer olumsuz örneğimize bakalım. He shouldn't eat many hamburgers. Diyor ki çok fazla hamburger yememeliyim diyor. Cümle yapım yine aynı. Hiçbir şey değişmeyecek. He yani öznemden sonra should ya da shouldn't kalıbım geliyor. Onun arkasından da eat fiili var mesela burada. Verb bir haliyle kullanılmaya devam ediyor. Bir diğer şeyimize bakarsak eğer, cümlemize bakarsak You hemen öznesinden sonra shouldn't kalıbının yine kullanıldığını görüyorsunuz ve baktığımızda yine fiilimizin birinci halinin kullanıldığını görüyoruz. You shouldn't drink cold things. Soğuk şeyler içmemelisin dedim. Yani boğazım çok ağrıyor işte veyahut da hastayım. Tavsiyede bulunuyorum sana. Diyorum ki soğuk şeyler içmemelisin işte because you are ill, işte çünkü hastasın gibi cümlelerimizi tamamlayabiliriz. Bir de soru formunu inceleyeceğiz arkadaşlar hep beraber. Soru formunda ise yine diğer kalıp ve şeylere bakaraktan hemen hemen benzer aslında işlemleri uyguluyoruz. Burada da yapacağımız şey şu. Should ve shouldn't kullandığımız için shouldn't olumsuzlarda kullanıyorum. Should kullandığım zaman ya olumlu cümlede kullanıyorum ya da soru cümlesinde kullanmam gerekiyordur. Peki nasıl yapacağım? Arkadaşlar, soru sorarken should başa gelecek. Should'u başa yazdıktan sonra arkasından hemen öznemi getireceğim. Sonra fiilimi getireceğim ve cümlemi tamamlayacağım. Hemen bu söylediğimiz uygulamaya geçelim. Should she go to the doctor? Yes, she should. No, she shouldn't dedik mesela. Burada sormuş olduğum soru şu. Doktora gitti mi diye sordum. Gitmeli mi diye sordum hatta. Ne yaptım? Hemen should yapısından soru yapacağım için should'u başa aldım. Arkasından öznemi getirdim. Hemen arkasından yine verb 1 yani fiilimi yalın haliyle kullanmaya devam ettim. Gördüğünüz gibi aslında hiçbir şekilde yapıda gramatik olarak yani hiçbir farklılık yok. Sadece olumsuz yaptığınız zaman not getiriyorsunuz. Onun dışında kullandığınızda yine should verb 1 haliyle kullanılmaya devam ediyor. Burada hemen bunları da görmenizi istediğim için kısa ve uzun cevap şeyine çok fazla şey yapmadım ama kısa ve olumsuz cevaplarını verdim. Ama uzun cevaplarını da verirsek nasıl vereceğimizi açıklayalım. Mesela evet o doktora gitmeli demek istiyorsam eğer, yani uzun cümle yapmak istiyorsam yes she should go to the doctor diye cümlemi tamamlamam gerekiyor. Ama biz kısa cevapları tercih ettik burada. Kısa cevap verirken de yes she should deyip bırakıyorum. Yani aslında burada bir çaprazlama var. Soru sorarken should baştaydı, özne onun arkasındaydı, fiil de onun yanındaydı. Şimdi bu çaprazlamayla beraber evet ya da hayır dedikten sonra öznemi getirip arkasından should getiriyorum. Yani eğer bunları alt alta yazıp bir çaprazlama denerseniz işin gerçekten bu şekilde olduğunu anlayacaksınız ve daha rahat yapacaksınız, öyle tahmin ediyorum. Bir diğer soru cümlesi örneğimize bakalım. Should they do exercise? Egzersiz yapmalılar mı diye soruyor. O da cevap veriyor yes ya da no ile. Gördüğünüz gibi yine should Aynı başa geldi çünkü soru cümlesi yapıyorum. Arkasından öznemi getirdim. Hemen arkasından da fiilimi getiriyorum. Cümleme kaldığım yerden devam ediyorum. Sonrasında evet, onlar doktora gitmeli diyecek isem, yani uzun cevap verecek isem, evet, they should, pardon, doktora gitmeli dedim, egzersiz yapmalı diyecekseniz eğer, evet, onlar egzersiz yapmalı. They should do exercise diyebilirsiniz. Veyahut da onlar, hayır, onlar egzersiz yapmamalı. Onlar oldukça fit olduğu için hiçbir şey yapmaya gerek yok derseniz de no, they shouldn't do exercise deyip cümlelerimizi tamamlayabiliriz arkadaşlar. Oldukça aslında kolay bir yapıdır. Sadece mantığını kavramanız gerekiyor. Ufak tefek bu ipuçlarını da aklınızda tutarsanız çok rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum ben. Şimdi biz demokrasi konusuyla devam etmiştik. Daha doğrusu demokrasi konumuzu da bitirmiştik 6. sınıflarda. Onların bir kelime şeyleri var. Bakmamız gereken, incelememiz gereken bir kelime yerleri var. Word listelerine hızlı bir şekilde bakabiliriz. Şimdi bizim en çok sıklıkla kullandığımız, demokraside sıklıkla kullandığımız achieve kelimesi var arkadaşlar. Achieve, elde etmek, başarmak anlamında kullanılıyor. Mesela seçimi işte başardım, aldım, kazandım anlamında da kullanılabilir. Tabii ki işin içerisine seçim de girdiği zaman, demokrasi de girdiği zaman kullandığımız kelimeler ona göre farklılık gösteriyor. Mesela aim, amaçlamak kelimesi var. Amaçlamak, hedeflemek, yani işte bu seçimi kazanmayı hedefliyorum, amaçlıyorum gibi bir cümle kullanabiliyor. Ballot box diye yine bir kelimemiz var. Bu kelimeyi de biz oy sandığı olarak çeviriyoruz arkadaşlar. Demokrasi olunca tabii ki işin içinde oy sandığı olmaması kaçınılmaz. Become olmak, bookcase kitaplık, bookworm kitap kurdu, break the law yasağı çiğnemek, yasakları çiğnemek, yasağa uymamak anlamında kullanılan bir kelime grubumuz var. Break the law. Brilliant, muhteşem, harika, şahane anlamında kullanılıyor. Cabinet var arkadaşlar. Bunu bence bol bol duyuyorsunuzdur. Haberlerde özellikle BBC haberlerinde çokça duyarsınız. Bizim de aslında Türkiye'de kullandığımız kelimelerden bir tanesi. Kabin anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Cabinet. Campaign, kampanya, seçim kampanyalarının düzenlenmesi, bunların duyurularının yapılması gibi işte birçok şeyde, broşürlerde vesairelerde bunu çok fazla görürsünüz. Check kelimemiz var bir de arkadaşlar. Check, kontrol etmek, bakmak, gözden geçirmek, incelemek anlamında kullandığım bir kelime. Child rights bu ünitenin önemli, önemli kelimelerinden bir tanesidir. Child rights, çocuk hakları anlamında kullanılır.
Aynı zamanda ballot box da bizim ünite bağlamında baktığımızda önemli kelimelerden bir tanesidir. Oy sandığı ve break the law. Bunlar gerçekten bu ünitenin vazgeçilmez kelimeleri ama sadece birkaç tanesi. Çünkü bir sürü kelimemiz var ve biz burada biraz daha zamanımızı iyi değerlendirebilmek için en değerlerini yazmaya çalışıyoruz. Choice, seçenek var. Ondan sonra choose var arkadaşlar. Choice ve choose birbiriyle karıştırılabilir. Yazışları da birazcık bazen size aynı geliyor olabilir ama kodlamaya çalışırsanız zihninizde daha doğru olur. Choose dediğimde seçmek, yani iki U ile yaptığım seçmek. Choice diye yazdığımda ise seçenek anlamında kullanıyorum. Clever, zeki. Count işte bir diğer önemli kelimelerimizden biri. Oy sanmak, saymak mesela. Bu da bizim için önemli. Decide, karar vermek. Demokrasi kelimemiz var. Zaten demokrasi kelimesi bizim ünitemizin temel başlığı. O yüzden bu da bizim için önemli. Different, farklı. Director, yönetici, müdür anlamında kullanılıyor. Aynı zamanda da education, eğitim anlamında kullanılan kelimelerimiz de mevcut arkadaşlar. Ama bunlar tabii ki bu kadarla sınırlı değil. Çok fazla kelimemiz var fakat çok göze çarpan, sıklıkla kullandığımız kelimeleri ben sizler için biraz bir araya toparlamak istedim. Çalışırken en azından elinizin altında bulunsun. Belki hani vocab çalışması yapmak isteyen olur diye bunları bu şekilde yazdım. Şimdi Expressing Opinions diye bir konumuz var bizim. Bu konuda fikirlerimizi ve düşüncelerimizi nasıl ifade ettiğimizi aslında konuşacağız. Nasıl ifade ettiğimizi derken aslında İngilizce manada biz bunları nasıl ifade etmeliyiz durum söz konusu. Birinin herhangi bir durum, şey veya konu hakkında ne düşündüğünü öğrenmek için biz Türkçe'de işte bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Veyahut da işte sence bu nasıl olmuş? Sence bu güzel mi? Ben buna katılıyorum veyahut da katılmıyorum gibi ifadeler kullanıyoruz. Bu ifadelerin karşılığını İngilizce'de bulmak için de bir takım sorular sormamız gerekiyor. Yani İngilizce'de bir konu hakkında ya da bir durum hakkında birinin ne düşündüğünü öğrenmek için benim what do you think about diye bir kalıbım var. Ve bu soru bana nokta nokta işte hakkında ne düşünüyorsun diye aslında soru sormamı sağlıyor. Mesela soru kalıbım what do you think? Yani ne düşünüyorsun? Bir örnekleme yaparsak eğer mesela pizza hakkında ne düşünüyorsun? What do you think about pizza? Veyahut da what do you think about the lessons? Yani dersler hakkında ne düşünüyorsun? İşte life, Hayat hakkında ne düşünüyorsun? Friendship, arkadaşlık ilişkileri hakkında ne düşünüyorsun gibi sorularla arkadaşlarımızın ya da işte etrafımızdaki insanların konu hakkındaki fikirlerini ve düşüncelerini öğrenebiliyoruz. Karşımızdaki kişi de bize sorduğumuz soruya işte bence diye karşılık veriyor. Mesela diyorum ki pizza hakkında ne düşünüyorsun? Pizza çok güzeldir, çok lezzetlidir. I think pizza is delicious diye cevap veriyoruz. Yani bir kalıp daha kullanıyorum ben burada. What do you think about? Ne hakkında, yani bir konu hakkında ne düşündüğümü sorarken kullandığım bir kalıp iken I think diye başladığım cümlede bence, bana göre işte pizza çok güzeldir demek anlamına geliyor arkadaşlar. Yani bunlar aslında kendi fikirlerimi ifade etmek için kullanabildiğim kalıplar. Tabii ki bunun negatif bir karşılığı, olumsuz bir karşılığı da olacak. Yani bir konu hakkındaki düşüncelerimi belirtirken bence ve I think ifadeleri, bana göre ifadelerini kullanabildiğimi söylemiştim. Tabii ki bunun tam tersini düşündüğüm durumda seninle aynı fikirde değilim, sana katılmıyorum gibi ifadeleri de biraz sonra konuşacağız. Sadece örneklerimizi çoğaltmak adına bence, bana göre anlamına gelen bu ifadeyle alakalı birkaç tane örnek cümle yazdım ben arkadaşlar. Bunların üzerine birazcık durmak istiyorum. I think roller coaster is exciting. I think bumper cars are fun. I don't think Ferris wheel is dull. Bunlar da arkadaşlar, daha doğrusu en son yazdığım cümle I don't think cümlesi tamamen olumsuz bir cümle. I don't think the weather is bad mesela, hava, I don't think diyebilirsiniz. I don't think the weather is bad. Havanın kötü olduğunu düşünmüyorum. Veyahut da onun güzel olduğunu düşünmüyorum. Ya da onun güzel olduğunu düşünüyorum. Onun çalışkan olduğunu düşünmüyorum gibi ifadeler kullanmak için I don't think kalıbını kullanmam gerekiyor. Yani olumsuzunu yaparken, birine katılmadığımı söylerken ben böyle düşünmüyorum demenin bir diğer ifadesidir bu. Başkası tarafından belirtilen bir düşünceye katıldığımızı, aynı fikirde olduğumuzu belirtirken arkadaşlar I think kullanabildiğim kadar I agree kalıbını da kullanabiliyorum. Yani I agree derken ben katılıyorum, aynen öyle gibi bir anlama geliyor. Aynen öyle, katılıyorum anlamına gelirken bir de bunun tam tersini düşünmek gerekiyor tabii ki. Ben sana katılmıyorum, seninle hiçbir şekilde aynı fikirde değilim demek için de disagree Dememiz gerekiyor. Mesela I think işte roller coaster is terrifying. I agree. Katılıyorum. It's very fast. Roller coaster'ın çok terrifying olduğunu düşündüğümü söylüyorum. Yani çok korkutucu olduğunu düşündüğümü söylüyorum. Karşımdaki arkadaşım da işte bana diyor ki I agree, katılıyorum. Bence de kesinlikle korkutucu. Sonrasında sonra gelen cümlelerde ise zaten bunların açıklamaları yapılıyor arkadaşlar. Explanation reasons and explanation reasons'lar veriliyor. It's very fast demiş. Yani korkunç olduğunu düşünüyorum, sana katılıyorum. Sebebi de bu. Bu yüzden seninle aynı fikirdeyim demenin bir işareti aslında bu. Bir de bunun tam tersi durumu, yani agree ve disagree durumlarını konuştuktan sonra disagree ile alakalı da bir örnek yapalım istedim ben. Mesela roller coaster'ın fantastik olduğu konusunda mesela aynı fikirde değilim ben, sana katılmıyorum ya da terrifying olduğu konusunda sana katılmıyorum. Roller coaster is terrifying demiştim. Hayır, ben sana katılmıyorum. Seninle aynı fikirde değilim demek için de disagree demem gerekiyor. Yani sana katılmıyorum çünkü işte şöyle şöyle hızlıdır yine diyebilirsiniz. Dediğimiz gibi agree ve disagree kalıplarını da aynı şekilde biri katılıyorum, birinde katılmıyorum anlamlarında kullanabiliyoruz. Bu tamamen I don't think düşünmüyorum, I think düşünüyorum anlamında kullanılıyor. Onun dışında da bir konu hakkında ya da bir durum hakkında, bir şey hakkında birinin ne düşündüğünü öğrenmek istiyorsam what do you think about? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun diye bir soru sormam gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında zaten kullandığım kalıplar I think, işte bence, bana göre, ben böyle düşünüyorum şeklinde yorumlanabilir. Ben hemen yan tarafa yine bir vocab çalışması olsun istedim sizlere. Elimizde yine önemli kelimelerimizden bir parça yazdım oraya arkadaşlar. Bu ünite 9 ile alakalı, Saving Planet ile alakalı kelimelerimiz bizim. Burada önemli, bilmeniz gereken bazı belli başlı kelimeler var. O yüzden bunları görmenizi istedim. Air pollution şu an günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi. O yüzden çok önemli bir kelime. Air pollution. Amount, miktar, tutar anlamında kullanılıyor. Atmosfer, zaten bunu hepimiz biliyoruz artık. Atmosfer de bizim için önemli kelimelerden bir tanesi. Bilinmesi gereken kelimeler arkadaşlar. Buraya yazdığım kelimelerin çoğu bilinmesi gereken kelimeler olduğu için buraya yazıyorum. Hani özellikle Özellikle bu kelimelere ağırlık verirseniz sizin çalışmalarınız daha iyi yönlenebilir diye. Attend, katılmak. Battery, pil, batarya anlamında kullanılıyor. Carrier bag, poşet, taşıma çantası. Yani alışverişe gidiyorsunuz, elinize carrier bag alıyorsunuz. Artık biliyorsunuz poşetler de yasaklandığından beri herkes evden kendi çantasını, taşıma çantasını götürüyor. Sebebi plastiklerin işte dünyamıza oldukça zarar vermesi. Carrier bag de o yüzden environmental, yani çevresel olarak bizim için önemli. Classify, sınıflandırmak, ayırmak, bu da önemlidir. Crowded, kalabalık, yani yaşadığımız dünya zaten oldukça crowded bir dünya olduğu için elbette önemli kelimelerden bir tanesi. Cut down, azaltmak, kesmek anlamında kullandığımız bir kelime. Bu da önemlidir arkadaşlar. Bilinmesi gereken kelimelerden. Cycle, bisiklete binmek, olsa da hepimiz binebilsek keşke dediğimiz bir alet. Damage, zarar vermek, hasara uğratmak. Yine aynı şekilde çok önemlidir. Çünkü işte çevresel atıkların bize zarar vermesi gibi ifadeleri kullanırken en çok kullandığımız kelimelerden bir tanesi damage, zarar vermek, işte hasara uğratmak anlamında kullanıyoruz. Yine bir diğer önemli kelimemiz destroy arkadaşlar. Yıkmak, tahrip etmek, ormanların yıpranması, ormanların yıkılması, tahrip edilmesi anlamında kullandığımız yine kelimelerden bir tanesi. Aynı şekilde binalar için de kullanılıyor. Binaların yıkılması, tahrip edilmesi anlamında da kullanılabiliyor. Device, cihaz, alet. Bu da şu an teknoloji anlamında değerlendirdiğimizde kullandığımız işte telefonlar, tabletler, bilgisayarlar, onların hepsi birer device arkadaşlar. Hepsi bir cihaz olarak geçiyor. Distance, mesafe, uzaklık anlamında kullandığımız bir kelime. Bu da elbette önemli. Earth, yeryüzü, dünya, toprak, yani hani dünya yine bir nevi buradan ayrışıyor ama earth, yeryüzü, hatta internet üzerinden earth, işte earth map falan yazarsanız orada dünyayı vesaire izleyebiliyorsunuz. O yüzden kıymetli, güzel kelimelerimizden bir tanesi. Bir diğer önemli kelimemiz de eco-friendly. Çevreye dost yani anlamında kullanılıyor. Çevreye dost olan kişiler biliyorsunuz ki hiçbir şekilde çevreye zarar vermiyorlar. Vermemek için de aslında oldukça da çalışıyorlar. Hepimiz eco-friendly olmayı bence denemeliyiz zaten. Environmental pollution, çevre kirliliği. Buna çift yıldız atıyorum arkadaşlar. Hatta 4 yıldız, 5 yıldız atıyorum. Environmental pollution, çevre kirliliği. En büyük problemlerimizden bir tanesi olan environmental pollution bizi bitirmek üzere yakın zamanda.
Dolayısıyla bu kelimenin mutlaka, yani bu environmental pollution tabii ki bir kalıp gibi kullanılıyor ama mutlaka bilinmesi lazım. Tabii ki buradan bahsetmişken de environment'ı bilmemek de çok da kötü olurdu. O yüzden çevre, yani environment'ı da biliyor olmamız çok önemli. İşte çevremizi korumak, dünyamızı korumak adına tabii ki önemli. Ünite Saving the Planet olduğu için, işte gezegenimizi, dünyamızı kurtarmak olduğu için şu an karşımıza bu kelimeler çıktı. Bir sonraki videolarımda yine bütün ünitelerle alakalı önemli olarak gördüğüm kelimeleri sizler için paylaşacağım arkadaşlar.